Evet arkadaşlar, dördüncü pekiştirme testindeyiz. Birinci soruyla hemen başlıyorum. Doğrusal bir yolda eşit zaman aralıklarında eşit yol alan otomobille ilgili hangileri doğrudur diye sorulmuş bize. Ee, şimdi eşit zaman aralıklarında eşit yol alıyorsa sabit hızla hareket yapıyordur. Bu doğru bir ifade. Bulunduğu konumdan zamanla düzgün uzaklaşır. Doğru bir ifade. Bulunduğu konumdan uzaklaştıkça birim yolu daha kısa sürede alır. Hayır arkadaşlar, bu hızlanmanın tanımıdır ama bize sabit hızla gittiğini anlatmaya çalışmış. Bu yüzden cevabımız bir ve iki, yani C seçeneği olması gerekir. Evet, ikinci soruya bakalım. Pozitif yönde düzgün doğrusal hareket yapan K ve L araçlarının çeşitli zamanlardaki konumları tablodaki gibidir. Hangileri doğrudur? Şimdi tabloya baktığımız zaman beşer saniye aralıklarla K aracının onar metre yol aldığını görüyorum. L aracı da aslında onar metre yol almış. Fark edin bunu arkadaşlar. Ama sadece başlangıç konumları aynı değil. Şimdi her ikisi de düzgün doğrusal hareket yapıyor. Yani sabit hızla hareket yapıyor. Bir, birinci ifade doğru. Bunu aldım. L aracı eşit zaman aralıklarını eşit yer değiştirme yapar. Doğru. K aracı da aynı şekilde. K ve L araçlarının hızları eşittir. Bu da doğru. Aynı zaman içerisinde aynı miktarda yer değiştiriyorlar. Zaten hızın tanımı da buydu değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla her üç ifade de doğru oldu. Cevabımız E seçeneği olmalı. Doğrusal bir yolda on metre bölü saniye ve iki metre bölü saniye sabit hızlarla aynı yönde hareket eden K ve L araçlarının boyları verilmiş. K aracı L aracını sekiz saniyede tamamen geçtiğine göre aradaki x mesafesi kaç metredir demiş. Şimdi arkadaşlar fark etmenizi istediğim bir şey var. K aracı her on metre gittiğinde L aracı iki metre gidiyor. Yani aradaki farkı sekiz metre gibi düşünebilirsiniz. Her saniyede K sekiz metrelik bir mesafe kapatıyor. Toplam sekiz saniyede o zaman sekiz kere sekiz altmış dört metre mesafe kapatması gerekiyor. Ee, ne, ne yapmış? Tamamen geçmiş L aracını. O zaman bu altmış dört metrenin içerisinde neler var? Bakın K aracı bu arkadaşı geçebilmesi için X kadar yol almalı. Aynı zamanda L'nin boyu kadar yol almalı. Aynı zamanda kendi boyu kadar bir yol daha aldığında tamamen geçmiş oluyor. Bunların hepsi altmış dört metre olması lazım. Zaten buradaki K aracının boyu on metre, L aracının boyu yirmi metre, yani toplamda otuz metre. O zaman altmış dört eksi otuzdan otuz dört metre olması gerekir. Yani cevabımız D seçeneği olmalı.
Boyları şekilde verilen X Y trenleri doğrusal birbirlerine paralel tren raylarında sabit V X V Y süratleriyle e, aynı anda tünele girip aynı anda tünelden çıkıyorlar. Buna göre süratlerin oranı nedir diye sormuş. Şimdi zaman bizim için önemli. X eşittir V çarpı T sabit hızlı bir arkadaşın gittiği yolu yazalım. E, aynı zaman aralıklarında yapıyorlarsa bunu, o zaman arkadaşlar gittikleri yolla hızlar, hızları doğru orantılı olması gerekiyor. X aracına baktığımda bir tünel kadar yol almış ve bir de gördüğünüz gibi kendi boyu kadar yol almış. Tünelin boyu arkadaşlar otuz, kendi boyu da elli, yani X aracımız seksen metre yol almış olmalı. Y aracına baktığımda ise aynı şekilde otuz metre bir gidiyor tünel kadar, bir de kendi boyu kadar gittiğinde tüneli tamamen terk etmiş oluyor. Yani toplamda yüz altmış metre yol gitmiş oluyor Y aracı. Tekrar ediyorum, gittikleri mesafeler hızlarıyla doğru orantılı olduğu için bunları oranlamamız yeterli olacaktır. sekseni yüz altmışa oranladığımda E seçeneğiyle cevabı buluyoruz. Zaman konum tablosu şekildeki gibi olan doğrusal yoldaki araç için hangileri yanlıştır diye sormuş. Bakalım. Zamana baktığımda arada sürekli birer saniye olduğunu görüyorum. Konuma baktığımda konum hiçbir şekilde değişmemiş. Demek ki bu araç duruyor arkadaşlar. Şimdi her araç her saniye yirmi metre yer değiştirmektedir. Yanlış. Araç sabit hızla hareket etmektedir. Yanlış. Araç konumdan düzgün uzaklaşmakta, uzaklaşmaktadır. Yanlış. Hepsi yanlış. Bu araç duruyor arkadaşlar. Konumu çünkü hiçbir şekilde değişmemiş. E buna göre cevabımız E seçeneği olmalı. E, kırk metre bölü saniye sabit hızla doğrusal bir tren yolunda ilerleyen tren yolunda ilerleyen tren sekiz yüz metre uzunluğundaki tünele girdikten yirmi beş saniye sonra peki tüneli tamamen geçiyor. Trenin boyu kaç metredir demiş. Şimdi tünelin tamamen geçebilmesi için bakın önce sekiz yüz metre gitmesi gerekir. Sonra bir de kendi boyu kadar gitmesi gerekir. Buna da x diyelim gelin. X eşittir V çarpı T yazacağım. Yol, yani ne kadar yol aldığını bulabilmek için. Arkadaşımızın hızı kırk metreydi. Ya metre bölü saniyeydi. Yani her saniye kırk metre yol alıyordu. O zaman yirmi beş saniyede ne kadar yol alması lazım? yirmi beş çarpı dört yüz, bin metre olmalı. Bu bin metre, tekrar edelim, hem tünelin boyu hem de kendi boyuna eşittir. Dolayısıyla kendi boyu arkadaşlar iki yüz metre gelmesi gerekiyor. Yani cevabımız B seçeneği olmalı.
Düz yolda bulunan bir otomobille ilgili hangileri doğrudur? Düzgün doğrusal hareket yapıyorsa hızı sabittir. Doğru. Doğrusal yolda yönünü değiştirmeden hareket ediyorsa sürati aynı büyüklüktedir demiş. Heh, hızıyla sürati pardon. Evet, aynen doğru arkadaşlar. Çünkü zaten sürat dediğimiz, hız dediğimiz şey eğer tek bir yolda dümdüz ilerliyorsak aynı şey olacaktır. E, yönünü değiştirmedi aynı zamanda, doğru yani. bir ve ikiyi doğru aldık. Üçüncü yargıya bakıyorum. Otomobil hareketliyken hızı zamanla değişmiyorsa konumu zamanla düzgün değişiyordur. Doğru. Yani sabit hızla hareket tam olarak budur arkadaşlar. Buna göre cevabımız E seçeneği olmalı. Şimdi demiş ki bize düzgün yatay bir yolda hareket eden X Y araçlarının ön uçları K ve M hizalarından geçmektedir. Ön uçları T süre sonra L hizasında, bakın burada aynı anda geçmektedir. K L ve L M uzunlukları birbirlerine eşitmiş. Buna göre hangileri eşittir diyor. Şimdi arkadaşlar demek ki şu mesafeler birbirlerine eşit olduğuna göre X ve Y eşit zaman aralıklarına eşit yollar alıyorlar. Demek ki hızları, yani daha doğrusu süratleri birbirlerine eşit olmalı. Hızları birbirlerine eşit değildir. Neden? Çünkü biri sağa doğru hareket ediyor, diğeri sola doğru hareket ediyor. Bu yüzden de birincisini eliyorum. Ortalama süratleri birbirlerine eşit olacak. Yer değiştirme miktarlarının büyüklükleri de eşit. Eğer yer değiştirmeleri eşit deseydi onu da almayacaktım. Çünkü yine biri sağa gidiyor, diğeri sola gidiyor. E, buna göre cevabımız E seçeneği olmalı. Bir bisikletle doğrusal bir yolda saatte üç kilometre yol almaktadır. Bisikletle on beş kilometrelik yolu kaç dakikada alır? Şimdi bir saatte üç kilometre yol alıyorsa on beş kilometrelik yolu alabilmesi için arkadaşlar toplamda beş saat zaman geçmesi gerekiyor. Ama bize kaç dakikadır diye sormuş. bir saat altmış dakika olduğuna göre beş saat üç yüz dakika olmalı. Cevabımız yine E seçeneği oldu. Doğrusal bir yolda hareket eden K L M araçlarının ortalama süratleri verilmiş. Buna göre bu araçlar yüz metre uzunluğundaki düz yolu sırasıyla bu sürelerde alıyor. Bunların ilişkisi nedir diye sormuş. Şimdi bunları birbiriyle kıyaslayabilmek için hepsini gelin metre bölü saniyeye çevirelim. Kilometre bölü saati metre bölü saniyeye çevirmek için ne yapıyorduk arkadaşlar? Şöyle yazalım. bir kilometre bin metreydi. bir saat üç bin altı yüz saniyeydi. Yani bu ifadeyi onla çarpıp otuz altıya bölmemiz lazım. O zaman otuz altı kilometre bölü saat on metre bölü saniyeye eşittir. K'nın hızını bulduk. L'nin hızı zaten on metre bölü saniyeymiş. E, şimdi kaldı M'ye bakmak. Bakalım yani.
Buna demiş ki bize bin santimetre bölü saniye. Şimdi benim metreye çevirmem lazım bunu, değil mi arkadaşlar? E, buna göre de ne yapıyorum? Hemen şöyle yapalım isterseniz. Bakın santimetreler gidecek şekilde, metre yukarıda kalacak şekilde bir metre yüz santimdir yazıyorum. Bunları sadeleştiriyorum. Cevabımız on metre bölü saniye geldi. M hareketlisinin hızı da K ve L'ye eşitmiş ve hepsinin hızı onmuş. Buna göre aynı uzunluktaki yolu hızları aynı olduğu için aynı zamanda alırlar. Cevabımız A seçeneği olmalı. Bu testi bitirdik tamamen.